Herkese merhaba. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Biz şöyle açılışı dedik ki bahçeden yapalım. <laughs> Yiğit oyun oynuyor. Biz Lidl'e gittik tabii ki. E, dondurma falan aldık arkadaşlar. Yarın Perşembe burada e, annemlerin bu bölgede diyeyim bayram var. O yüzden her yer kapalı. E, o yüzden Yiğit'le gittik. Ne yaptık? Şöyle oturayım da bir arkadaşlar. Oy. Yiğit'le gittik. E, dondurma falan aldık. Ondan sonra Yiğit'le biraz dolaştırdım. Yani fazla bir yere gitmedik. Zaten Lidl'e gittik arkadaşlar. Her zamanki yere. Lidl'imize, Netto'ya gittim. Ee, o yüzden hem fazla bir şey almadığım için bir dondurma falan aldık. Ee, sıcaklık var çünkü dondurması kalmamış Yiğit'in. Hani gittik aldık. Gerçi kaç gündür gidiyorum bakıyorum da dondurma yok piyasada. Havalar sıcak ya. Bir de Yiğit'in yedikleri hepsi aynı değil arkadaşlar her zaman. O yüzden de ne oluyor? Ee, dondurması bir gün bulduk. Yeter ona birkaç gün. Çünkü e, buzu, buzdolabı hepsini açıyor. Vallahi. Bir gün zaten gene biz işlere devam. Ee, arada bir şeyler çekersen bakacağım tabii ki. Yeğenim daha evde, Alperen evde. O da birazdan gelir. Yiğit şu an boksları falan indirdik. Sadece kendine çips bir şeyler de aldı. O yemeğini yedi, kahvaltısını yaptı, karnı da doydu. Değil mi anneciğim? Evet. Valla şöyle baktığın zaman yeşillik çok güzel. Havuzları da duruyor. Çünkü dün doldurmuştuk. Bir gün de devam oynarlar zaten. İçine oyuncak atıyor bizimkiler her <laughs> zamanki hali çocuklar arkadaşlar işte. Yani böyle işlere devam. Bakalım. Şimdi ama bir kendime bir kahve bir şey yapayım getireyim. Değil mi? Bir kahve yapayım kendime en iyisi. Şöyle bir kahve içelim. Kimse daha yok şu an. Bir kahve içeyim. Annem daha yukarıda, o da teyzemle konuşuyor. <laughs> Sesi geliyor çünkü. O yüzden ben de bir kahve içeyim. Yeğenimle bakın. Evde o da, o da şey sardırıyor herhalde televizyon. Vallahi. Ama şöyle kısadan bakın. Bir ara kaldı zaten. Şu kapılar kapılar takılıyor çünkü. Dolması için dün başladıydı. Ee, Mehmet abi o da şey yapması lazım arkadaşlar. Kapı dolacak ki bir gün devam yapacak. Hani dolması için. Vallahi ev çok güzel oluyor. Gerçekten de. Bu taraf en son kaldı çünkü. Burada fazla bir şey yapılmayacak. O yüzden e, ne diyor? Kahve beni temizle diyor. Şunu bir <laughs> halledeyim de arkadaşlar. Ondan sonra gene görüşelim. Valla şu kahvemi yaptım geldim. <laughs> Çünkü suyunu istedi, altımı temizle dedi makine. Tam bana denk gelmiş bu sefer. Hep de bana denk geliyor. Niyeyse. <laughs> Çok seviyor beni makine. Onu hemen temizledim. Kahvemi de yaptım. Yiğit de oturuyor, oynuyor. Şöyle bir oturdum. Önce dedim ki bir kahvemi içeyim. Öyle üzerimi değiştireceğim. Çünkü Böyle olmaz zaten. Ee, bir de bu arada her, her zaman videomda söyleyeceğim, söyleyeceğim. Bir türlü söyleyemem. Gerçi ben e, yazmıştım ama Mükü ablacığıma da yazmıştım zaten ben. Torunu oldu biliyorsunuz. Allah analı babalı büyütsün. Buradan tekrardan onu da söylemek istedim. Gerçekten torun başka oluyor. O da artık bir anneanne oldu. Ee, bir türlü e, buradan da söyleyeceğim. Bir türlü fırsat bulup şey yapamadım. Hep unutuyorum. Ee, özelden zaten ben yazmıştım kendisine de. Ee, videolarda beni izlemene de gerek yok ablacığım zaten. Ee, ilk zamanlar çok zor oluyor. Ben de biliyorum. Çünkü ben kendim Yiğit'ten biliyorum. Ee, ilk zaman hani bir de ilk çocuk oldun mu gerçekten farklı oluyor. Bir de ağlayan oldu. Hele benim benim Yiğit çok ağlayan bir bebekti. Ben annemlere çok gidip geliyordum o yüzden. Annem de geliyordu. O yüzden beni izlemene de hiç gerek yok. Hiç sıkıntı yapma zaten. Ee, ben seni biliyorum zaten ablacığım. Torununla güzel vakitler geçir, güzel zaman geçir. Çünkü torun farklı. Sen de artık bir anneanne oldun. Gerçekten torun farklı oluyor. Çünkü ben annemden babamdan da biliyorum. Torun dediğin zaman e, evlattan daha farklı oluyor. Tabii ki evlat da önemli ama torun e, daha bir değişik oluyor galiba. Çünkü o duyguyu daha biz yaşamadık ama ben annemden babamdan biliyorum. Şimdi sen de artık anneanne oldun. E, o yüzden hiç, hiç şey yapma bile vallahi. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Boş ver ablacığım. Sen videonu ne zaman vaktin olursa çek koy. E, hiç şey yapma bile vallahi. Beni bile hani izlemene de gerek yok. Çünkü ilk zamanlar e, o bebecik, küçücük böyle bebecik oluyor zaten. E, ilk zamanın her anını yaşa çünkü çabuk büyüyorlar ve zaman çabuk, yani o kadar hızlı geçiyor ki çabuk büyüyor gerçekten. E, ben bunu Yiğit'ten biliyorum. O kadar hızlı geçiyor ki hani hiç şey yapma bile. Buradan seni öpüyorum. Allah tekrar analı babalı büyütsün. Kızının da hayırlı olsun. Valla e, güzel günler geçirin. Gerçekten evlat, e, evlat, torun farklı oluyor, başka oluyor. Bir türlü onu videomda her zaman söyleyeceğim. Bir türlü söyleyemedim ablacığım, Mükü ablam. Seni de öpüyorum. Kendine de dikkat et bu arada. Kendine de fazla yorma. E, sen de rahatsızsın zaten. O yüzden her anını, her dakikasını torununla güzel geçir. Bunu içten dilekten söylüyorum. Vallahi boş ver, kimseyi de izleme. Ee, seni seven zaten izler. Bunu ben de her zaman söylüyorum. O yüzden hiç kendine sıkıntı bile yapma. Boş ver yani. Vallahi böyle arkadaşlar. Ee, dedim ki şöyle oturayım birazcık da sohbet edek deme karşılıklı. Böyle kahvemi içtiğim zaman sanki karşımda oluyorsunuz. Vallahi bu ara pet e, bardaklara mahkumuk. <laughs> Aşağıda nerede bardaklarımız bilmiyorum çünkü. Bu ara e, pet, yani pet de değil de kartondan artık zaten. Hani petler de kalmadı. E şimdi ta yukarı çıkıp da kahve bardağı da hiç alasım yoktu. O yüzden de Allah bunlara yaptım. Hiç şey değil. Hava bir gün güzel. Birazdan üzerimi değiştiririm.
Ee, annem artık akşam bir daha bir şey yapar. Zaten yapraklar gene toplanacak. Yaprak toplarız. Zaten bugün bütün gün boyu yol boyu zaten hep herkesi gördüm. Hep sohbet ettik. Ee, tanıdıkları falan hep gördüm. Dediğim gibi burada doğup büyüdüğüm için burası daha farklı oluyor benim için arkadaşlar. Hani herkes burada. Hani herkes şey e, sohbet ediyorsun, konuşuyorsun sonuçta. E bir de telefonla Bremen'den arayanlar da oldu. Diyorlar ki Kübra neredesin sen? <laughs> Daha gelemedin. Dedim az kaldı dedim. Ee, buradan Rodi ile Renas'ı da öpüyorum. Yengeciğim biz daha gelmedik. Ee, çocuklar diyormuş çünkü e, geldiler hani gidelim diye bize gelmek istiyorlarmış. Hani Yiğit'i özlemişler. Ee, daha biz gelmedik yengeciğim. Daha annemdeyim ben. Ee, burada da söyleyeyim. <laughs> Hani biraz şey olmuşlar hani normal bayağıdır çünkü biz yoktuk. Göremediler bizi. Özlemişler. O yüzden az kaldı. Yenge gelecek, Yiğit gelecek. O zaman orada görüşeceğiz. Ee, burada söylemek istediğim çünkü e, hatta videolarımı izliyorlar aslında ama ne kadar işte çocuk yani inanmıyor sonuçta. Hani şey olmuyor. O yüzden Renas'a, Rodi'yi de buradan öpücük atıyorum. Kızlara da ikizlere de buradan atıyorum tabii ki. Onları da çok seviyorum. E, ama biz daha gelmedik. <laughs> Onu söyleyeyim. Çünkü e, hani geldik zannediyorlarmış ama gelmedik. E, çocuk işte çocuklar özü gerçi Yiğit'te de var. Arada bir e, Rodi, Renas hani kızları sayıyor. Asmin, Evin. Onların isimlerini de sayıyor. Hani özlemiş. Ama e, mecbur işte zaten bizim işimiz az kaldı. Dedim çocuklara da hani buradan söyleyeyim biz daha gelmedik. Daha ben Bremen'e gelmedim. Onlar beni izlediği için çünkü. E, ama az kaldı geleceğiz. Böyle yani arkadaşlar işte e, yani başka da bir şey yaptığımız yok. Zaten havalar sıcak artık. E, gerçi benim o tarafta e, yaz tatili başlayacak. Yakında bir haftası mı kaldı? Bir buçuk haftası kaldı galiba. Bremen'de tatiller farklı arkadaşlar. Bremen'le burası aynı değil. Şu arada ayağımı uzatıyorum da. Ee, burası daha yedinci ayın ortasında galiba Duisburg e, tarafı öyle söyleyeyim. Annemlerin tarafı daha var e, şeylerine. Tatil, okul tatiline. Bizim orası ama az kaldı. O yüzden e, yani böyle kız kardeşim yazıyordu ona bakıyorum <laughs> o arada bir de. <laughs> Diyorum ya bugün neyse telefonum hiç susmuyor. Elime telefonu alıyorum muhakkak bir şey oluyor. Eee O yüzden tatil daha bizim orada başlayacak, az kaldı. Burası daha olmadı. Hani e, fark ediyor yani mesela burayla benim orasının tatilleri aynı değil, tatil, yaz tatilleri. Mesela Elifçimin orası da çok farklı. Oranın da yaz tatili ayrı. Hani şey olarak değişiyor, aynı değil. Ee, onu da söyleyeyim. Mesela Oldenburg'da biliyorsunuz bisikletçi annem var. Hani canım benim Şükriyeciğim var. Onunla benim tatillerim aynı. Bizimki aynı gidiyor tatillerimiz. Ee, ama bu taraflarki aynı değil. Aynı olmuyor.
Valla böyle işte arkadaşlar. Ee, artık yavaş yavaş bitsek değil mi? İnsan gerçekten de e, şu ufak tefek e, çıkan işler var ya, onlar daha sürdürüyor gerçekten de. Onlar daha şey yapıyor ama e, annem babam için alt kat daha iyi olacak artık. E, çünkü her şey yeniden yapıldığı için e, mecburdu zaten. Biz bu evi annemgil aldığında arkadaşlar şöyle söyleyeyim. O zaman da e, burada bir yaşlı kadın vardı. E, ölmüş mü neydi herhalde. Mirasından dolayı eşyaları vardı alt katta. Onları çıkaramıyorduk. Hatta onların davaları mı ne çocuklarıyla kendi aralarında olan şeydi. Ee, bir sene sürdü. O yüzden biz annemgil falan hep üst katı şey yapmıştık. Çünkü alt katta hani e, kadının değerli eşyaları vardı. Böyle piyanosu vardı. E, aşağı, hani böyle hakiki tahtalı şeyleri hepsi e, iyi eşyalarıydı. O yüzden alt katı biz yapamamıştık zaten. E, bir sene öyle sürdü. Ondan sonra alt kata bizim Maria'mız gelmişti, kiracımız biliyorsunuz. O çıkınca e, dedik e, madem çıkıyor zaten. Çünkü artık onun da okulu çocuğu uzakta olduğu için mecbur okulun tarafına gitti hani. O da haklı sonuçta. on sene bizde oturdu yani, güzel. Tabii ki e, gene görüşürüz, gene ediyoruz. E, o yüzden dedik hani o yüzden böyle tamire başladık zaten biz. Hani e, üst katlarda bir şeyler yapılmayacak. Bir alt kat kalmıştı. Hiç yapılmadıydı. O zamanlarda Maria'mız bizim aslında yan tarafta oturuyordu ama o ev harabe arkadaşlar. Ne kaneperi vardı kadının ne bir şeyi vardı. E, bizim de alt katta tamamen boşalınca hani e, dedik gelebilirsin. Hani tabii ki de öyle vermiş. O dedi öyle ben böyle istiyorum dedi. Hiçbir şey e, yapılması istemiyorum dedi. O öyle girmiş. Hatta mutfak vermiştik. Aşağıda mutfak falan vardı. Onlar hepsini ona vermiştik. Hani koltuk moltuk bir şeyler vardı. Hep ona verdiydik. Onları yapmıştık arkadaşlar. Eee hani böyle. O yüzden biz bu kadar hani annemler dedi bir kere hani eşya mobilya girmeden alt kata yapalım ki. Çünkü mobilya girdi mi biliyorsunuz daha zor oluyor. Hani daha iş e, uzuyor. Daha şey oluyor. Kırma, dökme, eşyalar mahvoluyor. Zaten bazı eşyalar <coughs> hep terasa koyduk mecburen. Normalde biz hep teras tarafında oturuyoruz. Hani bu tarafta değil. Burası aslında komple çocuklara ait. Hani ama işte teras şu an dolu olunca biz hatta ben dedim ki bu masa sandalye burada kalsın. Anne çok güzel oluyor burada oturması dedim valla. Ama böyle arkadaşlar valla artık ne yapalım değil mi? Ah, bir gün böyle biraz sohbetli bir vlog olsun dedim. Çünkü e, bir yere gidip bir şey çekemiyorum. Ama en son şeylerde zaten bir kendime birkaç şeyler alacağım dışarıdan. O zaman sizi götüreceğim yanımda. Ama öncelikle işlerimizi bitirelim. O gün de elimi kesmiştim de. Ee, önce işlerimizi bitirelim. Ondan sonra Kübra kendi evine birkaç şeyler daha aldı. Ee, onlar daha gelmedi. Geldiği zaman burada mı gösteririm? Kendi evimde mi? Daha bilmiyorum. Kam karar vermedim. Kendi evime gidince diyorum hepsini toplu gösteririm. Çünkü ben de biraz değişiklikler yapacağım. İnşallah. <laughs> İnşallah diyor.
O yüzden önce burayı bitireyim. Ondan sonra kendi hani ne lazımsa buradan alıp götüreceğim. Çünkü Bremen'le Duisburg arası biraz fark var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fiyat yönü. Hani fiyat yönünden fark var. Bura bize biraz daha uygun olduğu için e ben de sürekli bu tarafa geldiğim için hani her şeyi alıp gidiyorum zaten. Hani o yüzden böyle alışveriş yapıyorum. Zaten biliyorsunuz en son gittiğimde Süleyman'la geri döndüğümdeki hafta kalmıştım. Zaten çoğu şeyi alıp götürmüştüm. Hani öyle fazla bir şey eksikliğim yok. Ee, yazın zaten Süleyman tüm çalışacak. O yüzden e, fazla böyle hani tür değil de böyle gene bir şeyler alırım ama böyle fazla A'dan Z'ye her şeyi almayacağım. Çünkü Süleyman çalıştığı zaman yemek yapmıyorum ben. Çünkü o dükkandan yiyor arkadaşlar. Bir Yiğit'le ben oluyorum. Ama biz Yiğit'le bu sefer bol bol gezeceğiz. Çünkü ben onu bir sürü yere götüreceğim. İnşallah. Havalar güzel olursa tabii ki Almanya'da. O da var. İnşallah yağmur olmaz da yaz böyle gider. İşte Yiğit'in bahçede büyük bir havuz almıştım. Geçen sene açamadıydık. Çünkü geçen sene hiç yaz olmadıydı arkadaşlar. Yiğit'in havuzu mesela iki bölük böyle arasına kayıncak da var. Geçen sene sadece bir kere açabildik. Çünkü hava e, hiç güzel değildi. İnşallah bu sene iyi olursa Süleyman'la hatta bir gün konuştuk dedik onu şişirelim hani hazırlayak da diye ama bakalım. <coughs> He anneciğim ne arıyorsun? Bir şeyler arıyor. Ne istiyorsun? He? Ne arıyorsun? Kesin dondurmaları arıyor arkadaşlar. Yiğit dondurmanın başına gidiyor bak. <laughs> Yiğit dondurmanın başı.
Bu.
Bu. Bundan.
Bura.
Bundan. Bakın dondurmanın başında Yiğit. Aldık. Dondurmaları almıştık. Bunu aldık. Bir de şundan almıştık. Reklam değildir tabii ki. Hangisini? Hangisini istiyorsun oğlum? Bakın. He, annem de bu buzluklarımda ne var benim diyor. Hep Yiğit kurdalıyor. Diyor bu buzluklarımda benim ne var? <laughs> Anneannesi hep diyor ki buzlukta ne var? Hep kurdalıyor. <laughs> Hadi bakalım. Evet, Yiğit'e dondurmasını verdim arkadaşlar. Geri geldim kahvemin başına. Ee, sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Bir gün böyle olsun. Biraz sohbetli olsun. Arada böyle sohbetli videolar olacak ama olsun, bu ara beni idare edin arkadaşlar. Gerçekten beni idare edin. Ee, umarım e, beğenerek, severek izlersiniz. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Bir gün de böyle olsun. Yarın da bayram zaten, biz çoğu işleri yapmış oluruz. Ee, zaten en önemlisi zaten yukarıdan eşyaların inmesi. Zaten o kıvır zıvır çok insanı şey yapıyor arkadaşlar. Daha çok oyalıyor. Artık böyle yapalım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.